Bana bir saygısızlık yapıldı. Bu saygısızlığın diyetini görmek isterim. Mermi sizin. Bana kelleyi verin.
Memati bunu kirvenin önüne bırakmış.
Kirvenin koruması altındaki adam bize yanlış yapmıştı.
Bu ne rezillik.
Asıl bu rezillik. Bu kurşun benim cenazemin üstüne atıldı. Hiçbiriniz üstünüze almadınız.
En üstüme aldım. Ben bin bir denge kurarken.
Kirveyle ne dengesi kuracaksınız Ziya Bey?
Ne konseyinden bahsediyorsun Polat? Hüsrev Ağa benim kardeşimdi. Bir kalemle çizip attılar. Bunların kardeşliği yeni kardeş bulana kadardır. Bu işi Memati'nin yaptığını Kirve de biliyor. Senin gölgende artık yaşamayacağını söyleyip gezdiğini sen de biliyorsun.
Memati benimle. Dost da edinmez, düşman da.
Kararın verilmesi gereken bir diyeti var. Bana Memati'nin kellesini ver.
Burada iki tane baş yok Ziya Bey. Benim kellemden başka kelle yok.